Aşkım ya bu ittirmesem olmaz mı?
Hayır bir tane bitir şunu.
Tamam aşkım ittiriyorum ya, bu nasıl bir ceza ya? Karılara bakıyorum diye bir ceza veriyorsun.
Bakmayacaktın. Vallahi ağzını burnunu kırarım. Hemen ittir beni.
Tamam aşkım ya ittiriyorum ya. Of ya yoruldum arkadaşlar valla, manavdan buraya kadar beni buraya götürdü. Neymiş arkadaşlar, kadınlara bakıyormuşum. Vallahi bakmadım ya.
Baktın gördüm ben, vallahi döverim seni.
Of aşkım tamam ya. Arkadaşlar bu arada siz de videomuza like atmayı ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Vallahi arkadaşlar sabahtan beri şuradaki gördüğünüz ittirmeye çalışıyorum. Of artık git ya git ya. Aşkım yeter olsun yeter.
Tamam aşkım bu kadar yeterli.
Yoruldum artık ya. Hadi in hadi in.
Tamam aşkım ya. Vallahi bir şey ittiremedin ha.
Bilecik boyum var, ne ittiremedim. Vallahi bir daha bakmayacağım.
Tamam aşkım ya. Hadi gel şu oğlumuzu alalım sanayiden.
Tamam tamam alalım. Arkadaşlar vallahi sabahtan beri yoruldum. Bir de şu oğluş başını geldi. Sanayiye yolladım onu. Ceza yedi.
Aşkım ya hadi gidelim.
Hadi gidelim aşkım ya, yürüsene sen, hadi yürü yürü yürü. Öyle değil yürüyorsun.
Tamam aşkım gidelim. Neredeydi bu yer?
Bu yer nerede miydi? Şurada bir yerdeydi ya. Aynen aynen, şurası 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 bak orada.
Tamam aşkım hadi gidelim. Şu madene de bir gün girelim ya. Merak ettim ne varmış şunun içinde.
Yok yok girmeyelim girmeyelim, boş ver sen orayı.
Neden?
Boş ver işte, girmeyelim boş ver, neyse gel. Hemen arkadaşlar gidelim bakalım şöyle. Hadi bakalım oğluşum ne yapıyor benim?
Mahmut abi ben vallahi bu arabayı boyadım ha.
He tamam yavrum tamam. Hadi bakalım senin işin bitti. Hadi bakalım babanın yanına git.
Tamam Mahmut amca gidiyorum ben. Ha baba?
Efendim oğlum?
Baba senin ne işin var burada?
Oğlum annen ceza verdi, seni buraya yazdırmak zorunda kaldık, seni almaya geldik.
Ha tamam baba ben kıyafetlerimi bırakıp geliyorum.
Tamam hadi oğlum hadi. Neyse aşkım gel.
Tamam bir tanem geliyorum. Aşkım ya bir şey söyleyeceğim. Bu arabayla mı gelecek?
Hayır aşkım araba senin değil, nereye gidiyorsun sen?
Babacım ya benim zannettim sabahtan beri tamir ediyorum, iniyorum iniyorum.
Hadi in hadi in. Hadi gel oğlum, takip et beni gel.
Tamam babacım geliyorum, nereye gideceğiz?
Evimize gideceğiz, nereye gideceğiz, hadi gel.
Tamam baba geliyorum. Hadi bakalım evimize doğru gidelim.
Hadi ben arkadaşlar gidiyoruz. Vallahi evimi çok özledim. Bugün arkadaşlar dükkana çalışacağım ben biraz. Hadi bakalım gidelim çalışalım.
Aşkım.
Efendim aşkım.
Ya bu oğlumuz vallahi biraz yaramazlık yapıyor gibi.
Yaramazlık mı yapıyor?
Evet ya.
Ya boş ver aşkım ya, yaramazlık yapmıyordur o. Hadi eve git sen. Hadi bakalım.
Aa, babacım burada polisler var.
Polisler mi var?
He.
Polisler ne yaptınız benim dükkanlarıma?
Burasını artık kapatıyoruz. Burası kötü bir yerde.
Ne? Nasıl kötü bir yerde ya? Burasının bende tapusu var.
Kapısını göster o zaman.
Tapusu yok.
O zaman buraya giremezsiniz. Artık buranın ikisi de kapalı.
Ne? İkisi de mi kapalı?
Aşkım bunlar ne diyor?
Bilmiyorum aşkım vallahi ya. İkisi de kapalı diyor. Arkadaşlar ben ne yapacağım ya işsiz? Şimdi arkadaşlar ne yapmalıyım ben? Nerede çalışacağım? Artık eve gidip bir iş bulmam lazım internetten.
Aşkım ya çalışmamız lazım, evimize para yok.
Evet evet, elimizde bir kuruş yok aşkım. Oğlumuz nerede?
Baba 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 evdeyim ben.
Evde misin? Aa, nerede lan bu? He?
Babacım buradayım ya.
Ev mi burası oğlum?
Yo ev değil.
Oğlum ben bak döveceğim seni şimdi ha.
Tamam anneciğim ya.
Arkadaşlar neyse polis bey, siz işinizi yapın. Ben gidiyorum. Şöyle bakalım arkadaşlar. Bu ne lan? Aşkım Bunu sen mi yazdın?
Hayır bir tanem, ben bunu yazmadım.
Nasıl ya? Ne yazıyor burada? Çiş adam. Çiş adam kim?
Aşkım nasıl bir yazı ya? Çiş adam kim?
Bilmiyorum ki. Merhaba Sakar Bebek. Ben çiş adam. Bana çişten dükkan yapmanızı istiyorum. 15 dakikaya oradayım. Hızlı olun. 100.000 TL.
Oha aşkım 100.000 TL ne?
Babacığım zengin olduk.
<laughs> Oğlum oğlum da vurma vurma.
Tamam tamam ya bana vurmayın ya.
Neyse neyse oğluma vurma vurma. Neyse gidelim bakalım arkadaşlar. Neyle yapacağız biz peki çişi?
Aşkım sandıkta işte, sandığa baksana.
Sandığa mı bakayım?
Evet bir tane.
Tamam bakayım bakalım. Ana burada çiş eşyaları var. Bu çiş bloklarından mı yapacağız ben? Vallahi tiksinirim. Ama arkadaşlar çok fazla parası da var. Yapmak da istiyor.
Aşkım ben elime bile sürmem. Ben evime gidiyorum. Biraz bilgisayarla uğraşacağım.
Tamam hadi eve git sen.
Babacığım.
He oğlum.
Baba ben 6-5 yedim.
He? Altına bir şey de. Neredesin sen?
Baba buradayım 6-5 yedim.
İn aşağı. İn aşağı, ceza vereceğim sana.
Tamam baba ya. Vallahi 6 ettim ya.
Hadi annenin yanına git, altını değiştir senin.
Tamam anne morfixim nerede?
Neyse arkadaşlar ben de şu dükkanı yapmaya başlayayım artık ya. Vallahi bıktım ya. Birisi altına işer, birisi vallahi arkadaşlar beni gördüğünüz o araba ettirir. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Uğraşıyoruz işte arkadaşlar. Bir şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir dükkan yapmam lazım. Dükkanımızı yapmaya başlayalım. Siz bu ne arkadaşlar ya vallahi. İşemeyle şey mi olur ya arkadaşlar, dükkan mı olur ya? Aşkım.
Efendim bir tanem.
Aşkım gel gel.
Tamam aşkım geliyorum.
Gelsene bir tanem. Arkadaşlar gelmesi lazım acilen. Kazmaya ihtiyacım var çünkü.
Aşkım ne ara değiştik ya?
Aşkım yapıyorum işte, kazmaya ihtiyacım var.
Tamam tamam, ben bir oğlumuzun bezini değiştim.
Evet babacığım vallahi bana morfix taktı.
Morfix ve taktı.
Evet bir tanem.
Kazmayı alayım da arkadaşlar şöyle. Burayı kırayım.
Sen buraya ne yapıyorsun şimdi bir tanem?
Ben buraya ne yapıyorum? Ben buraya çiş dükkanı yapıyorum aşkım, yardım eder misin?
Hayır ya, ben bunu elime bile sürmem. Ay atıyorum bunu elimden.
Tamam aşkım. Atabilirsin yani normal. Ama aşkım 100.000 TL'si var.
Ne? 100.000 TL mi? Elime sürerim bir tanem.
<laughs> Niye geri döndün hemen ya? <laughs> Neyse. Burası kalsın bak, burası kalsın, eleme eleme. Şu iki blok kalsın. Bu iki blok şey yapacağız. Şöyle yapacağız. Daha sonra böyle böyle. Tamamdır, bu tarafları yapabildik. Şöyle yapalım.
Baba baba baba.
He oğlum.
Baba ben vallahi parka gidiyorum, oyun oynayacağım.
Tamam oğlum, hadi parka git. Hadi koş, hadi koş.
Allah arkadaşlar hadi lan parkta oyun oynayalım.
Oğlumuz parkta oyun oynuyoruz arkadaşlar. Oradan bizi izler zaten. Şöyle arkadaşlar biz de ne yapalım? Artık şu dükkanımızı bitirelim.
Aşkım ama çok iğrenç ya. Ay.
Ne yapalım aşkım valla. Güzel parası olduğu için yapıyoruz. Arkadaşlar 100.000 TL ne demek biliyorsunuz mu siz? Çok para, çok para. Yapacak yok. Bundan sonra direkt duşa gireceğiz aşkım.
Tamam bir tane.
Baba oyuncak çaldım baba.
Oyuncak niye çalıyor oğlum? Hadi git oyuncaklarla arkadaşlarınla oyna.
Tamam baba oyuncağımı alıp gidiyorum.
Hadi oğlum hadi koş.
Hadi ben gidiyorum baba.
Tamam oğlum hadi koş, hadi koş. Yerine geç. Arkadaşlar vallahi çıldıracak bu oğlum benim ya. Hiç dediklerimi yapmıyor. Aşkım bunu bir güzel döv ya.
Tamam aşkım, ben eve gidince bir güzel döverim onu.
Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi üst katında yapalım son kez. Daha sonra arkadaşlar işten artık yani alışverişlerini orada yapacaklar. Şimdi tamamdır. Şurayı kıralım arkadaşlar. Buraya cam yapacağız. Aşkım evden cam getirir misin?
Tamam bir tanem eve gidip hemen getiriyorum ben.
Tamam hadi aşkım, ben bu tarafları doldururum, sen git. Bu arada arkadaşlar benim oğlum Morfix reklamında oynayacak. Çok vallahi çok güzel bir reklam. Ha, hadi bakalım arkadaşlar, umarım olur. Şöyle buraya.
Baba beni oynatmadılar.
Oyun oynatmadılar mı?
He baba bana dediler seni salyan var oynayamazsan pembe donlusun dediler.
Aşkım ne oldu?
Aşkım bizim oğlanı oynatmamışlar ya.
Nasıl oynatmazlar ya? Oğlum sen onlara de ki annem çok kızdı, benim de oynatır mısınız de.
Tamam anne ben gidiyorum. Ha, arkadaşlar.
Sen niye geldin la?
Vallahi annem dedi ki arkadaşlarınla oyna dedi.
Tamam tamam hadi gel oyna.
Neyse arkadaşlar oynasın bakalım o. Sabahtan beri oynamıyorum oynamıyorum diyor. Bir de aşkım sen kapıları koy, ben camları koyuyorum.
Tamam bir tanem.
Neyse arkadaşlar o kapıyı koysun. Ben de arkadaşlar şunu koyayım. Hadi bakalım, tamamdır. Şimdi arkadaşlar şu logoyu katalım hemen şöyle. Hop, tamamdır arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi ne yapacağız, iyi izleyin. Şuraya bir dekor vereceğim.
Arkadaşlar siz şarkı biliyorsunuz mu?
Evet biliyoruz biliyoruz.
Ne şarkısını biliyorsunuz?
Cicimiz tuvalette, kakamız tuvalette.
Onu ben de biliyorum ya, başka bilmiyor mu?
Yok ben bilmiyorum.
Neyse neyse bunlar oyun oynuyor. Biz de arkadaşlar şöyle aşkım çık oradan.
Tamam bir tanem çıkıyorum.
Tamam tamam dur arkadaşlar koyalım şunu. Uy, bu ne böyle ya? Neyse tamamdır.
Babacığım ben eve gidip bilgisayar oynayabilir miyim?
Tamam oğlum hadi git Roblox oyna.
Buraya <laughs> ben duş almaya gidiyorum.
Aşkım ne yaptın ya?
<laughs> Aşkım bilerek yaptım, biraz akıllansın.
Tamam tamam. Neyse arkadaşlar. <laughs> Çok güzel oldu bu arada ya. Şöyle arkadaşlar şu tarafı da yapalım. Beğenecek mi acaba çiş adam, ne zaman gelecekmiş onu bilmiyoruz. 15 dakikaya gelirim dedi arkadaşlar. 11 dakika oldu da. Şöyle tamam buraya koyalım. Oğlum hadi git bilgisayar oynamaya.
Tamam ben gidiyorum.
<laughs> Vallahi arkadaşlar üstüne şiş gitti ya. <laughs> Şimdi arkadaşlar şuraya güzel bir şey yapacağız şöyle. Bu tarafı böyle. Buradan arkadaşlar alışverişlerini yapacak, tamamdır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim yerimiz oldu. Şuradan arkadaşlar yerlerini yapalım. Acaba çiş adam ne yapacak burayı merak ettim ya. Neyse şimdi arkadaşlar çiş adamın gelmesini bekleyelim.
Bu benim dükkanım neredeymiş ya? Vallahi merak ettim ha. Neyse gidelim bakalım dükkanıma. Buradan mı döneceğiz lan, ne yapacağız? Ha buradan da gidelim, tamamdır. Ha buradan da dönelim. Aha buldum la. Aşkım gelmeyecek galiba.
Bilmiyorum bir tanem valla. Umarım gelir ya. Boş boşuna yapmış olmayalım. Aha geldi.
Demek ki.
Aleykümselam aleykümselam. Arabaya park edin de gelin, dükkanınızı hazırladık.
Aha valla dükkan çok güzel olmuş. Valla çiş dükkanımı çok beğendim. Ben çiş adam, memnun oldum.
Memnun oldum memnun oldum. Tokalaşmaya gerek yok. Biz paramızı alıp gidebilir miyiz?
Tabi la, önce ben bir kontrol edeyim şu meyvelere bakalım çiş değmiş mi? Hepsini bir kontrol edeyim şöyle. Bu güzel kokuyor. Bu da güzel kokuyor.
Evet evet hepsini ayarladık. Neyse biz paramızı alabilir miyiz? Burası sizin gördüğünüz gibi satış yapacağınız yer.
Evet evet alabilirsiniz. Ben size şöyle parayı teslim edeyim. Paranız şu şekilde. Alın bakalım 100.000 TL'niz.
Tamamdır, çok teşekkürler çok teşekkürler.
Biz alalım ve artık evimize gidebilir miyiz?
Evet evet, evinize gidebilirsiniz. Hadi bakalım, siz kolay gelsin. Görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz. Neyse hadi bakalım biz de gidelim artık. Arkadaşlar vallahi zengin olduk aşkım.
Evet bir tane.
Aşkım vallahi galiba zengin olduk. Neyse hadi bakalım arkadaşlar, artık evimize gidebiliriz. Neyse gençler, bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.